Sevgili Bir Yuvam Olsun izleyicileri, final anına geldik. Sevgili ailemi İrem'in yanına getirdim. Bugün bütün evlerimizi gezdik, tamamladık. Bakalım kimin evini seçecekler? Nasıl geçti gününüz?
Çok güzel, çok keyifliydi, heyecanlıydı. Hepsi birbirinden de güzeldi evlerin.
Anneciğim nasıldı Yiğit'le gezmek? Benim kadar iyi olmasa da.
Onunla da güzeldi, senle de güzeldi.
Ya, ya, ya. Eşit ağırlıkçı benim ablam. <laughs>
İkinizde de çok keyifliydi gezmek. Çok teşekkür ederiz ikinize de.
Ee, bir karara varabildik mi? Tam karara varamadık gibi de bir surat ifadeleri alıyorum.
Yani birazcık şimdi yani ortadayız açıkçası.
Siz bir e, son bir istişarenizi yapın. Ondan sonra da kararınızı hem bize hem de sevgili ekrandaki izleyicilerimize açıklayalım.
Tamam.
Olur.
O zaman
Bugün sizi de yorduk çünkü. Buyurun şöyle alabiliriz sizi.
evet bekliyorum. Kimi seçeceğinizi zaten Asiye ablacığım sendeyiz. <laughs>
Vallahi ben bir tane ters dubleks gösterdim. Efsane terası vardı. O evi seçeceklerinden biraz emin gibiyim ama tam bilemiyorum yani.
Hiç belli olmuyor ya. Çok ters köşe oluyor.
Evet, ters köşe.
Benim de hiç uyumadığım evde.
Belki hiçbiri falan. <laughs>
Ben <laughs> hiçbir şey seçmeden biz sizi beğenmedik gibi gidiyorlarmış.
Sizden bir şey olmaz oğlum.
<laughs> O zaman bekleyelim.
Evet, bekleyelim.
İrem'in birinci evinin salonun pencerelerinin boyları biri daha boydan, birisi yarım olması pek hoş olmadı ya. Hoşuma gitmedi sizce?
İrem'in ikinci evinin salonu geniş ve ferahtı.
İrem'in ikinci evinin banyosu e, bence hiç güzel değildi. Ben beğenmedim. Bana çok uygun değildi renkleri falan.
Yani ben size katılıyorum. Ee, biraz da evin tadilata ihtiyacı vardı bence kesinlikle. Hani fiyatsal bazda tamam bizim e, bütçemize yakın, bütçemizin hatta altında ama yani bir tık daha uygun fiyatlı olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Ben Yiğit'in birinci evini e, güzel buldum. O ısıtma sisteminin olması, yerden ısıtma sisteminin olması bence e, eve bir değer katmış. Ayrıca dubleks olması da bir artıydı yani en azından iki katlı olması. Orada bir de mutfağın olması ekstradan ikinci bir mutfağın olması gayet güzeldi.
Yiğit'in e, birinci evinin e, salonun pencerelerinin boydan olması ve çok geniş olması çok iyiydi bence. Fakat e, üst katı ısıtabilir miyiz? Ben onda biraz endişeliyim açıkçası.
Yiğit'in birinci evinin e, mutfağı çok güzeldi. Geniş, ferah, çok da kullanışlı. Fakat o merdivenler çıkıp inmek benim biraz gözümü korkuttu.
Yiğit'in ikinci evinde manzarası gerçekten güzel bir manzarası vardı. Yani salonu da gayet güzel bir salondu. Ben o salonu da çok beğendim. Fiyatsal bazda birazcık bizi aşıyor ama düşünülebilir.
Yiğit'in ikinci evinde e, odaları ben biraz küçük buldum. Ama manzara harikaydı. Evet, ona diyecek hiçbir şey yok.
Yiğit'in ikinci evinin e, mutfağı güzel. Balkonun olması benim için çok güzeldi. Çünkü balkonda bir kahve keyfi yapmak o manzaraya karşı benim için idealdi.
Ailemiz geliyor.
Hoş geldiniz.
Önde Nurten ablacığım, Asiye Hanım.
Hoş bulduk tekrar.
Vallahi boy boy dizilip geldik.
Hoş bulduk.
Yani e, biraz hızlı sürdü ama ben bundan çok memnunum. Çok yani bence doğru kararı verdiğinize inanıyorum ama.
Hangi evi seçtiniz? İrem'in gösterdiği evlerimin, evlerden biri mi yoksa benim gösterdiğim evlerden biri mi?
Bizim yuvamız, bizim yuvamız
Asiye abla hadi.
Yiğit'in birinci evi.
Ben bunu alkışlarım ya.
Bakırcı ailesinin yuva olarak seçtiği ve Yiğit'in gösterdiği birinci evi hatırlayalım.
Torununla, kızınla çok güzel, bol bol gülmeli, kahkahalı seneleriniz olsun yeni evinizde.
Çok teşekkürler inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz güzel dilekleriniz için.
Rica ederim, ne demek. Ne demek.
Emeklerinize sağlık.